Tamamız.
Tamam. Ee, sizden başlayalım. Misafirsiniz. Van Kültür Günleri güzel bir gece olacak.
Hı hı. Öncelikle şu güzelliğe bir yakın plan girelim ya. Şunun gözlerinin güzelliği bu. Gerçek bir Van kedisi. Beni de var kafasında. Heh, gözlerini göster şöyle bir.
Şöyle bakarsa böyle.
Gözlerini göster bir.
Biri sarı, biri mavi.
Evet, birisi.
Evet, ger-, e, gerçekten müthiş, müthiş bir, e, çok tatlı, çok uysal bir kedi.
Nasıl ilginiz var mıdır kedilere?
Var var tabii. Bütün hayvanları çok seviyorum.
Çünkü Van kedileri dünya standartlarında bilinen, artık ünlü.
Dünyada, dünyaca ünlü. Şimdi bu akşam da soğuk bir İstanbul akşamı ve biraz sonra sahnede olacağız. Ee, ve bütün şarkıları Vanlar için söyleyeceğiz. Bu arada başkanıma da çok teşekkür ediyorum.
Fatih Başkanımıza hemen söz verelim çünkü kediye girdik.
Sağ olsun. Tabii.
Oradan e, Van kedisi olduğu için söz hakkı oraya doğuyor.
Van'a geldik.
Başkanım neler söyleyeceksiniz? Hem Van kedisi hem böyle güzel bir etkinlik hem Mustafa Ceceli burada. Söz sizde.
Tabii kesinlikle Mustafa Bey'e çok teşekkür ederim. Ben Mustafa Bey'i Beylikdüzü'nde Ekrem Bey ile beraberken orada sahnesini e, izlemiştik Ekrem İmamoğlu ile beraberken.
Bir Ramazan programı hatırlıyorum.
E, tabii tabii güzel programları. Mustafa Bey ve Mustafa Bey'in e, değerindeki sanatçılar Türkiye'nin bütün sorunlarına e, parmak basan ve Türkiye'nin e, e, sosyal projelerine parmak basan ve burs anlamında, öğrenci anlamında çok e, ülkeye mal olmuş ve e, kültür elçilerimizdir. Bu anlamda Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tabii Van bahsedince Van e, normal bitmiyor. Van'ın tarihini, kültürünü, Uralto'nu birçok e, medeniyetlere ev sahipliği yapmış muhteşem bir e, şehirdir, muhteşem bir ildir. Deniziyle, inci kefaliyle, otlu peyniriyle, kahvaltısıyla Guinness rekoruna girmiş bir kahvaltısı vardır. Ee, biz hatta hava soğuk olmamış olsaydı vakitsiz bir şekilde e, belki sahnede e, Mustafa e, Bey'le beraber bir sergi yapacaktık. Ama Mustafa Bey'i yormamak adına e, çok e, büyük bir değerimizdir. Gençler onu bekliyor.
Estağfurullah, sağ olsun.
E, o yüzden e, kahvaltıyı başka zamana bırakacağız. İnşallah bir dahaki, evet evet
Böyle bir sürpriz olabilirdi sahnede. Sahnede
<laughs> Güzel
<laughs>
birdenbire.
bir Van.
evet. <laughs>
Sahneye çıkıyorsunuz, Van kahvaltı sofrası hazır orada.
Neden olmasın? Ben çünkü Van'da Van kahvaltısını yerinde etmiş bir insanım. Hakikaten muhteşem bir şey.
Soracaktım Van'a gitmişsiniz mi diye, çünkü Van kahvaltısı, Van Gölü, Van kedisi.
Tabii çok defalarca gittim. Vallahi orada İnci Kefali e, Festivali'nde de ben sahne aldım. Çok e, gittim geldim. Çok da severim açıkçası. Ülkemizin her bir köşesi ayrı bir cennet ve biz bunu sanatçılar olarak ne mutlu ki deneyimleyebiliyoruz. Bu akşam da başkanımızın tabiriyle Van'ı İstanbul'a getirmiş oluyoruz.
Evet, Van'ı İstanbul'a getirmiş oluyoruz ve Mustafa Bey de bu akşam Kürtçe şarkılar söyleyecek. Bam teller, toplumun bam tellerine dokunacak.
Başkanım siz bizden önde gidiyorsunuz.
Ee, <laughs> estağfurullah, soracağınızı bilseydim ben.
Bize fırsat vermiyorsunuz yani. <laughs> Hemen şurada sizin açıklamanızdan bir küçük içerisinden bir alıntı yapayım.
<laughs>
Mustafa Bey'den övgüyle bahsettiniz ve orada hani yardımdı, elçiydi. Biraz da oraya değinelim. Orayla ilgili Mustafa Bey'le bir söz verelim. Çok fazla bilinmeyen bu işleri göstermiyorsunuz ama başkanım açıkladı böyle ufaktan bir şeyler.
Ya açıkçası şöyle, e, toplumumuz bir bütün ve bu bütünün içerisinde her bir birey çok değerli, çok kıymetli.
Nereye söyleyeyim?
Öyle bir çağda yaşıyoruz ki görüyorsunuz dünyayı, toplumlar birbirine girmiş durumda, savaşlar e, kol geziyor. Hangi çağdayız, hangi asırdayız? Her gün e, yeni bir kara habere uyanıyoruz. E, biz de toplum olarak birlik olduğumuz zaman hakikaten böyle dipdiri durabilen bir toplumuz. Biz de hem sanatçılar olarak şarkılarımızla, yaptığımız bazı çalışmalarla bunu öne götürmeye çalışıyoruz. Bütün sanatçı arkadaşlarımızın da aynı ben sağduyuda olduğuna eminim. Ee, sazla, sözle, sesle biz bunu yapıyoruz ama nice e, meslek grupları da aynı şekilde aynı özveriyi gösteriyor.
Birçok sanatçı yapıyor e, yardım vesaire falan destek ama sizin sadece hani öğrenciydi vesaire değil. Yeni çıkan sanatçılara da çok büyük desteğiniz oluyor. Beraber proje yaptığınız, elinizin değdiği sanatçıların geldiği yerler şu an belli.
Çok şükür.
Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bana ailenizin düetisyeni diyorlar. Dediler ki bu yıl kaç tane düet var? Hatta dün birisi şey yazmış. Mustafa Ceceli'nin sağlığından şüphe ediyorum. İki aydır yeni şarkı çıkarmadı diye. Tabii altmış gün çok uzun süre. Biz otuz kırk günde bir şarkı yapıyorduk. Arkadaşlarımız zaten aslında kendini ispatlamış insanlar. Ama birlikten kuvvet doğar prensibiyle biz bu yıl beş altı tane düet şarkı yaptık. Hepsi de şu an kendi yollarına devam ediyorlar solist olarak. Bundan yana da çok mutluyum. Bize de gençlerle e, açıkçası kaynaştırma fırsatı veriyor bu yaptığımız çalışmalar. Ben de kendimi yenilemiş oluyorum. Onlar da bambaşka bir kapıdan geçmiş oluyorlar ki onların başarılarıyla ben de gurur duyuyorum.
Beraber düet yapsak benden de bir şey çıkar mı?
Abi hiç belli olmaz bence. Artık e, diyorsun ki kameranın karşı tarafına geçme <laughs> zamanı geldi.
Ee, hemen oradan geçelim. Ee, Kürtçe pop okuyan tek sanatçısınız herhalde.
Popçular için de evet, sanırım henüz daha denk gelmedim.
Evet.
Bu ilk Ağrı'da olmuştu. Ben Taşlıçay'a gittim. Ee, orada dedim ki repertuarda iki şarkı denemek istiyorum derken e, çok da güzel bir reaksiyon aldı. Bunun peşine hep gittiğim Doğu illerinde mutlaka Kürtçe şarkılara yer verdim. Güzel eserler okudum. Hatta Kuzey Irak'ta konsere gittim. Orada da seslendirdim. Ee, insanların da çok pozitif reaksiyon verdiğini görüyorum. Başkanımız dedi bu akşam var değil mi repertuarda, olmaz mı dedim. Hatta bombayı da patlattı az önce. Ee, çok güzel şarkılar seçtik. Onları da okuyacağız bu akşam.
Başkanım siz bizden önce az önce söylediniz. <laughs> Tekrar isterseniz devam etmek isterseniz söz sizde.
Teşekkür ederim. Mustafa Bey için ne söylesek azdır. Gerçekten e, söylediği gibi Ağrı'da e, bu işin e, bu işi başlamıştı ve toplumun bam teline dokunuyor dedim ya.
Estağfurullah.
E, muhteşemdir. Toplumda e, özellikle Kürt olmayan sanatçı da ben gerçi birçoğu Mustafa Bey'in aslı Kürt olduğunu söylüyor. Gerçi biz insanız.
Bana, bana, bana hep soruyorlar.
Bizim için evet evet.
Benim, benim annem e, sekiz yaşına kadar Diyarbakır'da büyümüş.
Evet. E, dolayısıyla Mustafa Bey'in e, Kürtçe söylemesi çok değerlidir. Önemli olan Kürt olmayan Kürtçe söylüyorsa, eğer bu toplumun önündeyse, eğer bu toplumun derdine e, hemhal oluyorsa bunlar çok değerli şeylerdir, çok kıymetlidir. Çocuğunda tutun yedi yaşında ve on yaşına, yirmi yaşlarındaki gençler tamamı bunu çok önemsiyor ve çok değerli buluyor. Bizim için de gerçekten çok değerlidir.
Bundan sonra da sık sık e, Kürtçe pop şarkı okuyan isimleri göreceğiz ve duyacağızdır. Çünkü bir öncülük yapmış oldunuz siz de.
Bence okuyabilirler. Çok da güzel bir şey. Özellikle o reaksiyonu karşıdan gördüğünüzde gerçekten diyorsunuz ki ya iyi ki seslendirmişim. Çünkü o şarkıların manaları ve anlamları da çok derin, çok güzel. Ee, ki bu akşamki şarkılar da keza öyle olacak. Hem hareketli hem slow şarkılarda Kürtçe parçalar okuyacağız bu akşam.
Peki o zaman fazla bekletmeyelim. Sizi sahneye doğru yolcu edelim mi?
Evet, vallahi bu sene İsta- İstanbul'daki ilk böyle soğuk e, açık hava konserimizi de yapmış olacağız.
Heyecanla bekliyoruz. Evet. <laughs>
Başkanıma tekrar burada teşekkür ediyorum.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Bütün Vanların adına, halkımızın adına, federasyonumuzu ve yönetimimiz adına size çok çok teşekkür ediyorum. Bizi onurlandırdınız.
Sağ olun başkanım.
Bir telefonla Vanlar deyince hemen kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Ee, daha fazla sizi yormamak adına heyecanla, heyecanla sahnede o dolu müziği toplum bekliyor.
Hiç hiç estağfurullah. Ne zaman isterseniz.
İnşallah müziğimizi dinlemeye başlayacağız.
İnşallah.
Ayağınıza sağlık,
Çok
Çok
ağzınıza sağlık.
teşekkürler.
Çok teşekkürler.
teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım görüşürüz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, sahnede.
Teşekkürler. Kaldığı yerden devam.
Devam ediyor mu acaba? Devam etmiyor galiba.
Şey abi geldi şu.
Değişti. Heh, tamam, okey. Yeni <laughs> Efendim, e, yeni çalışmalar vardı. Şu an ne durumdalar? Neler yapıyoruz? Biraz da onlarla ilgili.
Şimdi stüdyoda heyecanlı projeler var. Pek çok sanatçının şu sıralarda aranjmanlarını yapıyoruz. Mesela Hülya Avşar'ın bir single çıkacak, ona çalışıyoruz. Ebru Gündeş albümüne sekiz tane şarkı yaptım. Ee, onun da bildiğim kadarıyla bir yirmi iki yirmi üç şarkı oldu. En son şunu konuşuyorlar. Kaç albüme sığdıracağız? Hangisini nereye koyacağız? Şimdi single single konuşurken Ebru Gündeş'ten cesaretli bir harekettir bu. yirmi küsur şarkı ki bir o kadar daha da bekleyen var. Ee, çok keyifli gidiyor ama çalışmaları. Yine e, Irmak Arıcı'ya bir çalışma yapıyoruz. Serdar Ortaç Tribute albümünün ikincisi geliyor. Orada İrem Derici'nin şarkılarını yapıyoruz. Şu sıralar müzik piyasası bizim stüdyoda dönüyor diyebiliriz.
Beraber çalışma yaptığınız sanatçılar köşesi var mı evde?
Valla öyle bir köşe hani sığdıramayız herhalde, değil mi?
Çünkü
Ee, şöyle şu sıralar tabii benim de şarkılarımı çıkarmam gerekiyor. Ekin Uzunlar'la yine bir Karadeniz düet çalışması yapıyoruz.
onu benle yapmayacak mıyız artık?
Bengü'yle, o seninki ayrı abi. O iki bin yirmi üçün ilk projesi. Ee, Bengü'yle yine bir düet çalışmamız var. Benim bir tane solo parçam var. Yani hedefim aslında iki bin yirmi üçe kadar. Bakmayın şunun şurasında diyeceksin iki buçuk ay kaldı. Ee, ama ben de bir üç şarkı çıkartacağım o iki buçuk ayda.
E, bu yoğun tempo içerisinde Mustafa Ceceli kendine vakit ayırabiliyor mu?
Fazla ayırmıyoruz ama be-, bizim avantajımız, e, işimizi evimize getirebilmemizdir. Yani stüdyolarımız evde, evle stüdyo arası çok yakın. E, ondan sonra benim ufaklığın okulu çok yakın. Hepsi iç içe olduğu için fazla zaman kaybetmiyorum diyelim. E, konserler var.
Son uçak, ilk uçak.
S-, evet, son uçakla gider, ilk uçakla dönerim prensibi. E, konserler var ve Avustralya'ya gidiyorum. Yani buradan yaklaşık yirmi dört saat uçacağım. Önce Sydney, önce Melbourne, sonra Sydney'e gidiyorum. Yine önümüzdeki hafta yoğun bir tempo var. Önce Azerbaycan'a, sonra Almanya'ya gidiyoruz. Ee, ama Avustralya'yı ben de heyecanla bekliyorum. on yıl önce gittim çünkü. Orada da, e, özellikle bakıyorum T V sekiz var mı? Tamam.
Kostüm, kostüm kıyafet.
Somer Şef'in restoranına gidiyorum <laughs> diyeceğim çünkü.
Peki e, bu yoğun tempodan eşinizin hiç şikayeti oluyor mu?
Yok, artık alıştı çünkü bir sanatçı eşi olmak, sporcu eşi olmak biliyorsunuz hep hareketli. Futbolcular da öyle, deplasmanlardalar her hafta. E, evimizde olduğumuzda kendimizi en huzurlu hissettiğimiz atmosferde oluyoruz. Artık o da alıştı bu tempoya. Bazı yerlere zaten o da eşlik ediyor.
Sahne kıyafeti.
Kıyafet konusunda zaten kendisiyle berabersiniz.
Evet.
Hani şey diyorum, kıyafetini de giydirmesem seni göremeyeceğim gibisinden.
<laughs> Yok, bu akşam da gördüğünüz gibi kombin ona ait. Giy ve çık prensibi. Şimdi benim eşim yurt dışında moda okuduğu için, e, ben ona teslim oluyorum. Diyorum ki ben karışmıyorum. Çünkü o bir kumaşın uyumundan tutun, renk uyumundan tutun her şeye çok daha hakim. Ben giydiğim zaman diyor ki bu olmamış. Ne olmamış diyorum. E diyorum bak renkleri tutturdum ama kumaşı tutturamamışsın diyor. Ya dedim renge şükret. <laughs> Zaten onun kendi ihtisas branşı olduğu için ona sormayı tercih ediyorum.
Peki giymek isteyip de giyemediğiniz kıyafetler var mı onay vermediği?
Vallahi şu sıralar yok ama çok aşırı, e, rengarenk kıyafetler artık giydirmiyor.
Ne?
Daha net renkler, işte yeşil, kahverengi, siyah, e, beyaz, lacivert, bu renkler arasında dönüyoruz. Ben eskiden çok rengarenk giyiniyordum. Şimdi böyle daha iyi ona, daha net kıyafetler.
Ne diyor peki hani mesela bu yaz ya da bu kış şöyle giyineceğiz,
Moda.
O modayı takip ediyor, bütün şovları takip ediyor.
şöyle şundan.
İşte şu andan iki bin yirmi üç kışını biliyor mesela yani. O yüzden de beni bazen önden de götürüyor. Aa, yakında bir moda ikonu olarak görebilirsiniz beni.
Bu bir rahatlık mıdır, kolaylık mıdır?
Benim için çok kolaylık abi. Düşünsene ne giyeceğim derdi yok. Ee, sahne için senin adına hazır olan birisi var. O yüzden eşime de buradan teşekkür ediyorum.
Hayatınız hep böyle kolay olsun efendim.
Amin. Hepimiz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Abicim eline emeğine sağlık. Seni ama yer
Fermanım, iki dudağının arası, çok gördüm sözünün kölesi olanı dermanım, dermanım. Sen de sanmıştım meğerse yanılmışım. Artık sana ebediyen tozlu bu raflarım. Şimdi senin pembelerin bile temizleyemez o sayfaları. Hasretin resmini anlatsam da anlamazlar. Gökyüzünde ay parlardı, saçlarında yakamozlar. Bu hasretin resmini anlatsam da anlamazlar. Gökyüzünde ay parlardı, saçlarında yakamozlar. Rüzgar savursun saçını, evsin gözyaşını, beklersen eğme başını, elbet bir gün kavuşuruz. Sevda çiçeği solmazsa yüreğim seni. Bu hale gözümde gördüm hayat benim benim. O bakışlar yaşam sebebi. Yıkarım okulunu hep demeli bu masa. Bu gece ölüm sebebi. Gözümde gördüm hayat benim benim. O bakışlar yaşam sebebi.